Long da geldi kanka. Adamlar full burada.
Of.
B boş büyük ihtimalle. 3 tane A var.
Değil kanka, bizim adam burada vurdu.
Banana'ya döndü herhalde. Biri banana, Kemal duydu banana.
Kemal iki sağım var, bir tane long var.
Okey ya, döndüler kanka. Avantaj onlarda 4'e 2 amına
Bomba da
Yok ya.
koyayım.
Long var. Gruber.
Kanka mide nasıl <clears throat> yani kimse pik atamıyor, anlamıyor musun?
Park etmiş olabilir.
Bravo. Oğlum istersen AWP'yi at diyeceğim de. Alabilirler mi?
Long'da galiba oydu Evren ya.
Save'lesin ya, save'leyebiliyorsa save'lesin kanka.
Oğlum bizde para var işte, adamlara yar etmeyelim.
Bir dakika var evde.
Soner olacak ya.
Adamların da vardır ya. Çok iyi.
Bravo.
Biri B'deydi. Biri B'de, biri A'da. 40 saniyen var.
K47 bakmadı bile.
B'de neredeydi adam?
En kötüleri hiç bilmiyorum ki.
Short'taydı herhalde. Bizim adam oradan vurdu değil mi Kemal?
Aa, short duydun adamı, short duydun.
Aha su.
Yanıcın var.
Short suda.
Helal,
Helal lan.
Bravo lan.
aldın. Smoke'una kurup.
Ananı sikeyim.
Galiba. Helal lan sana.
Oh my days!
Yes be!
Amına koyayım be.
Evrenle aldığımız böyle hiç